Selamünaleyküm. Hidrolik olmayan direksiyondan herkese merhaba. Herkes çok merak ediyordu. İşte abi bu serçeyi ne yaptın? Serçeyi 2 aydır göremiyoruz. Serçe 3 aydır yok. Serçe 5 aydır yok. Serçeyi ne zaman görürüz? İşte göz teması kurayım şöyle. Son susturucunun videosunun altına Salih dostumla yaptığımız çekimlerde şey yazmışlar. Keşke bir daha arabayı görseydik. Hani inceleyecek, anladın mı oradan? O diyecek şurası şöyle, burası böyleymiş. İşte ne var, 2 tane kolon takmış falan. Aslında bugün Serçe'nin tanıtımını, ondan sonra ayrıntılı bir çekimini yapacağım. Hem Eton'larımı çok özledim. Şöyle gerçekten eski müziğe doymak istiyorum. Biliyorsunuz Elektro 34 ile beraber yaptığımız bir projede, ortak bir projemizdi. Yani Eton dedi ki Almanya desteğiyle işte bizim hoparlörümüz var. Sizin de arabanız ve bilginiz var. Hadi bir araba yapalım diye başlamıştık. Elektro 34'ün de arabayı o vakit göstereceği, tanıtacağı bir misafiri vardı. Şuraya da şöyle atlarsam. Dolayısıyla araç Eton Genel Merkezi Elektro 34 Bayrampaşa'da komşuya bıraktığımız çocuğumuzu almaya gidiyoruz. Artık bir dükkana getirelim. Biraz da bizde dursun. Akşam zaten büyük ihtimalle Burak'ın arabası gelecek. Bugün videoyu çektiğimiz gün Cuma günü. Burak Şolt'un arabası geleceği için biz arabayı garajımıza götüreceğiz. %100 ihtimalle. Ama yine de bir günün ilk 3-4 saatini onunla geçirmek istiyorum. Yani yıkamaya götürmek. Eğer yıkanacak bir pozisyonu varsa yakıt almak ve dükkanda biraz onunla zaman geçirmek istiyorum. Bu da Broadway. LPG'siz 155 binde. Satılık değildir. Niye satayım ki abi? Çok güzel diferansiyel sesi geliyor. Şimdi Elektro 34'e geldik. Tabi önceden burada hi-fi müzik vardı. Tabelası henüz değişmedi. Şimdi bir içeriye baskın yapalım. Gelin. Diğer kırmızı da burada bak. Selamünaleyküm. Ha, telefonla konuşuyor.
Yapmam lazım. Şasi numarası var abi. Aha. O bilgileri atarsanız yardımcı oluruz.
Hamdi Baba kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne haber?
Sağ ol.
Çay içecek mi?
Çok özledik hem Hamdi abiyi hem arabamızı hem de Eton'larımızı dinlemeyi özledik.
Bırak şimdi.
Gerçekten abi.
Allah razı olsun.
Gel otur. Hamdi Bey, öncelikle bu yoğun döneminizde bizi davet ettiğiniz için, daha doğrusu buraya gelme isteğimizi kırmadığınız ve çağırdığınız için çok teşekkür ediyorum size.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ya Hamdi abi, sikerim resmiyeti, burayı yükleyeceğim. Var mı abi yeni ürün ya şu Eton'da, Equalizer'da?
Var. Var. Çok güzel yenilikler var. Grafit serisi çıktı biliyorsunuz.
Bu arada gözümün önünde zaten.
Geliyor yaklaşık bir aya kadar. PRA diye yeni bir seri çıkarıldı. Daha giriş seviyesinin bir altı ama 3 ohm. Yine performans serisi. Grafit böyle bir orta halli high-end gibi aktif sistemleri var.
Evet.
High-end subwoofer da üretti ilk defa. Daha doğrusu uzun süreden beri üretmiyordu. Yeniden üretti Made in Germany olarak. Daha sonra yeni amfilerimiz gelecek. 6-7 model. 4 model DSP'li amfilerimiz gelecek. 10-12 kanal. Herhalde yılın ikinci çeyreğini bulur. Yeni E-Class, C-Class Mercedes'in hoparlör grubu üretiliyor. Fiat Ducato ve daha birçok arabada yenilikler var. Bekliyoruz.
Umarım her şey güzel olur. Bu arada hemen soracağım. Arabama bir şey yaptım mı ben yokken?
Çıtırdan bir ayar yaptım işte.
Bu arada Hamdi abinin eski konusunda, high-end projeler konusunda tecrübesi benden daha fazla olduğu için sağ olsun bana yolu verdi. Al dedi, araba burada. Oyna işte, sound'unu oturt kendin. Biraz Eton tanımış olursun falan dedi. Acaba ne yaptı? Bakalım mı beraber?
Biraz daha rodaj olduktan sonra tekrar bir ayar ister.
Tabii ki. Bir küçük bir deneti yapalım mı?
Olur.
Hadi. Bu adam kim? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abdülkerim Türker. 30 yıldır bu işin içindeyim. Hala bu işin içindeyim.
Yapıyorsun.
Yapıyoruz.
İşin rast gelsin.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada çok özledik. Hamdi abi çok özledik ya. Bunu bizden 2 günden aldın.
Bekle, bekle.
Hamdi abi bunu benden aldı. Misafirim gelecek, hemen arabamızı gösterelim dedi. Abi dedim bizim yani zaten demomuz dedim.
Senin orası soğuk, orada üşüyordu bu.
Aa, doğru söylüyorsun. Neyse arabayı ben getirdim bıraktım.
Sanki kötü bir şey yaptı.
<laughs> Bizim iş yoğunluğumuzdan vesaire artık çok özledik. Hem dedik buraya gelelim. Hamdi abiyle sohbet edelim. Arabayı çekelim. Hep böyle yapacağım. Bu arada bakın dükkanda lokma yok abi. Dükkanda lokma yok, lokma.
Terzi misali.
Evet abi.
Çok ayıp.
Hamdi abi. Ben bu arabayı götüreceğim abi. Müsaaden olursa.
Ne demek? Kendim alınmış gibi davran.
Eyvallah. Marka da bizim, araba da bizim, sıkıntı yok. Ama Buradan söyleyeyim mi? Bir araba yapıyoruz yaz geldiğinde. Sürpriz olsun her şey ama.
Yapacağız, yapacağız.
Her şey sürpriz olsun. Aracın marka modeli, ondan sonra kullanacağımız ürün modeli vesairesi ama
Daha vakit var, o yüzden sürpriz beklesinler.
aynen. Hani Eton'dan bir araba daha yapacağız. Yaz geldiğinde fuarlarda böyle bir çadırın altında böyle güzel bir şekilde iki aracı dinletmeyi, sergilemeyi, ürünleri tanıtmayı düşünüyoruz. Bunu zaten sosyal medyada yapmaya çalışıyoruz fakat canlı duymanız çok daha kıymetli. Şimdilik Elektro 34'ten çıkıp evimize gidiyoruz. Kastamonu garaja. Şimdi aracımızı getirdik tabii, yaklaşık aracı getireli 2-3 saat oldu. 2-3 saatte ne yaptık? İşte biraz müzik dinledik, özlemiştik. Şimdi şu arabayı görmek isteyenler arabayı göstereceğim. Gel abi. Sol tarafı çek önce. İçiniz rahat olsun. Soldan bir kazası var. Kaza fotoğraflarını Sonsuz Turcu kanalında paylaştım zaten. Arkadan Mercedes vurmuştu bana. Onun dışında aracımızın her tarafı değişen. Restore ederken her şeyi yenilemişler. Tertemiz boyamışlar. Bizim öyle değişendir, boyadır takıntımız yok. Çiçek gibi duracak araba dediğin. Berat, Kastamonu'daki kardeşim, boyasız araban var senin biliyoruz. Çok kıymetli. Boyasız dediğim hiç boya yok arabada. Kaput bembeyaz olmuş, ruhsatta gri yazıyor. Ama işte orijinal diye biniyor. Gel dıştan şöyle bir çekelim istersen beraber uzaktan. Gel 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 gel. Dön abi. Evet. Kafa böyle. Bakıp ayarlamayın. Sol taraf 1 milimetre. Biraz kaputta ayarsızlık var. Ön tarafında bir macun hatası var. Hiç takıntım yok. Bakın tam şurada. Umurumda bile değil. Öyle kalabilir. Koşarken belli olmaz diyorlar ya. Koltukları ben tercih ettim. Bunlar Volkswagen Tiguan koltukları 2014. Aynı zamanda Yeti grubunda da kullanılıyor. Sivas'ta bir kardeşim vardı. Abi demiş çek demiş, bize de ilham olsun. Şöyle biraz pistir, idare edin için temizlemedik. Netleyelim. Burada 16 santim Eton'un özel polyesterden yapılma yerleri. Torpidoyu aslan gibi deldim. Torpidonun üzerinde mid ve tiz takımlarımız mevcut. Arka taraf zaten şu anda üstü örtülü. Arkayı biliyorsunuz. Arkada gösterecek bir şey yok. Her şey faal durumda. Elektronik ateşleme sistemine sonradan çevrildiği için burada bir devir saati mevcut. Devir saatinin yanında da parkları açarsam şöyle. Ha bu da şey. Parkları açık unuttun diyor aşağı inerken kapat diyor.
Böyle bir olay. Burada neyimiz var? Kapatayım şöyle daha net göstereyim. Motor sıcaklığı, yakıt, akü voltajlarımız, beraberinde bir tane de duvar saati. O da Fiat'ın. Yani orijinal olup olmadığını bilmiyorum ama seviyoruz. 356 eski seri bir cihazım var. Eski seri dedim, hepsi aynı zaten ama 356 çıktığı zaman bu vardı. Ondan sonra bu cihazı da Citroen Nemo, Fiat Fiorino teyip çerçevesiyle şöyle bir operasyonla buraya monte ettik. İşte telefon tutucu falan, nerede direksiyon. Yani öyle aman aman değil. Camlarında 10 lokma var. Artık sıkıldım bunların kırılmasından. Böyle kırılmıyor. Daha güzel oldu. Koltuğu ucuza aldığım için bir sigara deliği var orada. Onu da inşallah bir gün yaptıracağım. Şu faal durumda. Yani koltuğun yükseklik alçaklık ayarı çalışıyor. Böyle. Burada da bir iddiamız yok. Kapanır kapanmaz iddiamız yok. Çünkü artık subwooferların gücünden arabada şiraze kalmadı zaten. Kapı kilit ayarı isteyebilir. Şu anda arka akümüz ekstra bir şarj oluyor. Burada şöyle yapayım bakalım. Evet. Connection'ın blok dağıtıcısı var, bu şarj kablosu. Bu bloktan bütün amfilerimiz artı ve eksi yine connection olarak kablolarımız çıkıyor. Burada bir jel akümüz var. Oradan sarkan bir kablo var. Allah izniyle onu düzelteceğim. O bende yoktu. Bagaj içi komple yalıtım zaten bu şekilde. Sağ kapı da açık kalmış. Aracımız artık dükkanda, yanımızda. Dolayısıyla müzik dinlemek isteyenleri, nasıl bir şey yaptığımızı yakından görüp anlamak isteyenlere kapıyı kapattım. Anlamak isteyen herkesi bekleriz. Bugün biraz arabamızı teslim alırken unuttuğumuz Eton'larımız ve Hamdi abimiz çekmiş olduk. Teşekkür ederim izleyen herkese. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.